Özel motorlu taşıt sürücüleri kurs yönetmeliğinde değişiklik yapılmasıyla beraber teorik ve uygulamalı sınavlarda birçok değişiklik geliyor.
Sürücü kurslarında bunlardan başlıcaları bu sürücü kurslarında eski tip kimlik kartlarıyla artık müracaat kabul edilmeyecek. Yeni kimlik kartları olması gerekiyor. Sahteciliğin önüne geçmek için kayıt esnasında kurs tarafından kursiyerlerin resmi çekilecek ve sisteme atılan kursiyer resmi bilgilerin kendine ait olduğunu teyit etmek zorunda. Mali bakımdan kayıt dışının önüne geçmek için kursiyerlere kesilen faturalar bu sürücü kursu tarafından sisteme işlenilecek.
Sürücü kursları ve ehliyet sınavıyla ilgili yönetmelik değişiyor. Birçok sürücü adayının en çok zorlandığı ve ehliyet kaybettiği park manevrasında iki deneme hakkı geliyor.
Sınav esnasında paralel park yapan kursiyer park esnasında konileri karıştırdığında veya giremediği durumda park manevrasını bir kez daha yapma hakkı doğuyor. Mesela şu anda şu aday parka geldi, giremedi, tekrar yeniden çıkıp tekrar parka girebiliyor. Uygulama sınavında kursiyerle park, geri geri gitme, paralel park yapıyordu. Buna ilave olarak bir de U dönüşü eklediler. Yani hani bir özellikle mesela örnek veriyorum Malatya Caddesi'ne veya şu ileride bir U dönüşü yapacak. Yani hani U dönüşü nasıl yapılır onu da kursiyer öğrenmiş olacak.
Sınav süresi ise akıcı trafik de eklenerek 40 dakika olacak.
Direksiyon sınavları 07 ila 18 yerine 07 ila 21 saatleri arasında gerçekleşecek.
17.10'da direksiyon sınavları bitiyordu. Bir kursiyer uygulama sınavında 35 dakika araç kullanıyordu. Bir araçta da bir günde 12 kişi sınav yapılıyordu. Şimdi burada bir değişiklik var. 10 kişiye düştü. Yani bir günde 10 kişi. Bir kursiyer 35 dakika değil 40 dakika sınav görecek. Bir de sınav saatleri 7'de başlayıp 21'de, yani akşam saat 9'da bitecek şekilde yapıldı. Direksiyon sınavında başarılı olan kursiyerler artık sürücü kursuna uğramadan direksiyon sınavını geçtikten sonra 2-3 gün sonra e-devletlerine dijital ortamda sürücü motor taşıt sürücü sertifikası otomatik düşmüş olacak. O sertifikayla gidip nüfus müdürlüğünden ehliyetini çıkartmış olacak.
Resmi gazetede yer alan karara göre sınavlar, Sınav Yürütme Komisyonu'nca sınav günü sabaha çekilen kura ile belirlenen güzergahta gerçekleştirilecek.
Sınav sabahı Sınav Yürütme Komisyonu kura yöntemiyle işte sınavı bugün şu güzergahta yapacağız veya bugün bu güzergahta yapacağız şeklinde adayın aslında ezberin önüne geçilmesi. Yani bunu yapmasa iki tane rota olmasının sebebi adayı mesela burada sürücü kursları şu gördüğünüz gibi artık hem yolu ezberletiyor, hem parkı ezberletiyor, hem L'yi ezberletiyor, hem geri geri gitmeyi ezberletiyor. Bu sadece ezberde kalıyor. Sonrasında ehliyet aldıktan sonra sürücü trafiğe çıktığında ne araç park edebiliyor, ne L girebiliyor, ne de geri geri gidebiliyor. Bunun önüne geçebilmek için iki farklı Olay da yapıldı.
Direksiyon eğitimi dersinin ilk 4 sınavı sonunda başarısız duruma düşenler, ikinci 4 sınav hakkını kullanmak üzere başka bir kursa nakil yapılabilecek.
4 kere sınavdan kaldı. Başka bir kuruma kendi naklini yapabilecek. Eskiden böyle bir şey yoktu. Aynı kurstan devam etmek zorundaydı. Örnek veriyorum, X kursta 4 hakkını yaktı. Yaktıktan sonra Y kursuna gidip teorik ders almadan, teorik sınava girmeden yeniden bir 4 hak elde edip başka bir kursta devam edecek.
Teorik sınavlar sonucunda başarılı olan kursiyerlerden kendi isteğiyle kaydını sildirenlerle direksiyon eğitimi dersi sınavlarında başarısız duruma düşenler 3 yıl içerisinde yeniden kursa kayıt yaptırdıklarında teorik eğitim ve sınavlardan muaf tutulacak.
Teorik sınavından başarılı olan bir kursiyer kaydının silinmesi. Mesela örnek veriyorum, 2022'de adamın teorik sınavdan geçmiş, herhangi bir nedenden dolayı kaydı silinmiş. Bu 3 yıl içerisinde herhangi bir kursa gidip yazıldığında teorik ders görmeden ve teorik sınava girmeden direkt otomatik olarak direksiyon sınavından devam edebilecek.
Askerlik görevi, hamilelik, doğum veya tedavisi uzun süren bir hastalığı bulunanlar için de kolaylık sağlandı.
Hastalığı bulunan, uzun süre tedavi gerektiren ve hamilelik gibi sağlık nedenlerinden dolayı kaydını donduran, yani bununla ilgili mazeret belirten adaylar, mazeret belirttiği süre zarfı içerisinde bu sınav haklarını kullanabilecek.
Engelli kursiyerler ise standartlara ve engel durumuna uygun başka bir araçla eğitim alarak sınavlara girebilecek.
Her kurumda engelli bireyler için araç olmadığı için şu anda engelli kursiyerler kendilerine ait bir araçla veya temin ettikleri, yani özel tertibatlı araçlarla eğitim alarak direksiyon sınavına girebilecek ve ehliyetlerini alabilecekler.